Şurada bir yerlerde de işte Acarlar Longoz ayağı. O eve bak. Jan Jan ne yapmış? E birazdan Longoz'un oraya geliyoruz işte. Yok ya da Longoz'dan sağa, sağa doğru gitmiştim ben şeye. Te Karasu'nun içine doğru. Orada da bayağı kilometre yaptıydım. Gene motorlaydım. Bizim çocuklarla beraber giderken. He, deri, derin kuyu muydu? Derin su. Derin su muydu? Öyle bir şey. Gittiğim yer. Ya dedim ya şurada bir yerde Longoz zaten geldik yani. Longoz şurası olması lazım. Arabaları da görüyorsun zaten. Heh. Yani Longoz olduğu için Acarlar Longozu. Şimdi burada bir çay içeriz. Ateş, mangal yakmak falan filan. İşte Acarlar Longozu'na geldik. Şimdi Acarlar Longozu'nda birkaç görüntü de alacağız. Bakalım Acarlar Longozu'nda neler var neler yok. Daha önceden zaten gelmiştim. Çok da bir şey yok aslında ama gene de gireceğiz. Amaç motorla gezmek olsun. Sen denk geldin mi onun açık o haline?
Çiçekli olanı görmedim de en azından nilüfer falan şeydi, büyüktü yani.
Acaba şey soluyor falan mı? Solup falıyor mu yoksa? Şöyle.
Yani haklısın. Nilüfer. Nehri kocaman olması gerekiyor.
Bu Sakarya Nehri mi ya?
Gene. Sakarya'nın koludur muhtemelen. Çünkü Sakarya'nın aktığı yer Karasu'nun şeyinde ilerisinde ya.
Bakalım. Susana.
Hani bu abisi. Artık neyse abisi öz abisi değil ama.
Yani çok güzel açıkçası.
Acarlar Longozu yaklaşık bin beş yüz altmış iki metrekare alanda, alanı kaplıyor daha doğrusu. Ve Karadeniz'e oldukça yakın bir bölgede.
beş yüz metre. Daha gideceğiz galiba. Nilüferler henüz çiçek açmamışlar. Buradan dolayı.
Acarlar Longozu'na geldik Mahmut arkadaşımızla. Acarlar Longozu'nu geziyoruz. Kendi pert oldu yürürken.
Evet, ayaklarım ağrıdı.
Ayakları ağrıdı. Çok da bir şey gelmedik aslında ama ihtiyarlamış.
Yarım ben. Boşuna engelli değiliz.
<laughs>
Bizi bekliyor.
Arkadaşlar, bugün sizlerle Acarlar Longozu'nun gezintisini yaptım. Ee, YouTube'uma biraz aykırı bir iş yaptım ama genelde farklı içerik üretiyorum. Bunu da çekmek istedim. Motorla geldik arkadaşım Mahmut'la beraber. Güzel bir gezinti oldu bizim için. Buradan şimdi bakalım nereye gideriz onu tam bilmiyorum. Ama Acarlar Longozu'nda çok da bir şey göremedik açıkçası. Çünkü mevsim daha o güzelliği getirecek mevsimde değilim büyük ihtimalle.
Ben yürüdüm.
Sanırım. Ama burayı çok güzel yer yapmışlar.
Teşekkür ederim.
Çay falan içebiliyorsun. Yani bu girişte yirmi T L veriyorsun tabii. Bu ayrı bir konu. Ben vermedim. Sen ver, ben şey yapayım, sen gir. Şu ortaya gideyim. Denen çiçek. Kardeleni. İstanbul kardeleniymiş bu. Şu. Acarlar Longozu doğanın en güzel müzisyenlerini de bünyesinde barındırmaktadır. Bu bülbülümüz, bülbül müdür artık nedir? Güzel ötüyor herhalde. Longozun üstten görünüşü. Tabii biz böyle göremedik. Biz çok şey gördük. Kilyos düğmesi. Ben bunları diğer yerlerde de görüyorum aslında ama.
Güzel görüntüler var. Gezilecek güzel yerler var aslında. Yani gezilebilirmiş. Ama bizim amacımız motorla gezmekti. O ayrı bir konu. Motorlarla geziyorum. Havayı güzel bulunca motorlarla gezmek güzel oldu. Şimdi şöyle birkaç, işte bunlar açıyor. Bunlar açıyor sanırım. Güzel bir görüntü oluyor ama bizim geldiğimizde tabii ki pek iç açıcı değil. Daha tam açmamış. Sanırım burayı da böyle kaplıyor. Rengi böyle berrak, şeffaf olsaydı ne kadar güzel gözükürdü herhalde. Yapılar güzeldi açıkçası. Beğendim. Yapıları beğendim burada. Çay içmeye yerin olması güzel. Eskiden tabii böyle bir şeyler yoktu. Şimdi daha güzel olmuş. Şimdi buradan kasklarımızı alalım. Gidelim bakalım. Nereye gideceğiz? Teşekkürler.
Burada bir şey deresi var. Ne deresi var abi?
Derin kuyu muydu? Derin suyu muydu? Derin, derin bilmem ne mi?
Maden deresi var.
Ha, maden de.
Maden deresi işte dere var.
Ha, tamam tamam okey okey.
Maden deresi abi. Anladım ben sizi.
İki sene önce mi? Bir sene önce geldiydik gene, hatırlıyor musun?
Şöyle, evet ben Sima yabancı değil.
Hatırlamazsın da. Toyota'dan Toyota'dan geldiydik.
Evet.
Tamam.
Sima yabancı değil yani. Yani.
He, tamam. Bunu da getirdim de.
Ama çok da dışarıdan gelen giden oluruz karıştırıyoruz.
Aynen aynen. Yok dedim Bafra pidesi yiyelim geçerken de. Gel dedim, güzel yer var. Seni göremeyince dedim kim şey.
Yok ben bir altı ay önce
Aa.
Motordan mı?
yok abi al be çok yedim. Şurada da affedersin buradan çıktığım gibi kaldırım.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, videomuzda ne yaptık? Sakarya'yı, e, Acarlar Longozu'nu gezdim. E, sonradan da e, geri geldik.
Berbat.
Arkadaşlarla beraber şimdi White Chocolate'ın mokasını içiyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.